Ee, şimdi ben mezun oldu, olurken ve benden birkaç sene sonra da okula girenlerin girmiş olduğu bölümün adı Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümüydü. Şimdi o dünyanın o düzeni tamamen yok oldu. Bambaşka bir düzen oturdu. Halkla ilişkiler ve sosyal medya ve iletişim camiası gibi bir şey ortaya çıktı. E, halkla ilişkiler nedir sorusu esasen halkla ilişkilerin temeli e, Amerika'daki lobicilik faaliyetlerinden çıkan bir değerdir. Bunu ancak akademiyi bitirmiş olanlar hani bilir ve anlar. Onun haricinde zaten bu sağda solda da pek telaffuz edilmez. Lobiciliğin kolu olduğu için ve lobicilik ülkemiz kanunları gereği zaten yasak olduğu için devşirilerek daha sonra özel sektöre adapte edilmiş Avrupa ve dolayısıyla Türkiye'de ve halkla ilişkiler adını almıştır. Halkla ilişkiler aslında bir şeyi, bir ürünü, bir hizmeti, bir malı hedef kitlesine tatlı gösterme sanatıdır. Ki satın alsınlar ve marka devam etsin yoluna veya hizmetin devamı gelsin. Burada sizin elinizdeki malzemenin iyi halini, güzel halini ve işe yarar halini yüceltmek, eksiklerini de üreticiye veya tedarikçiye göstermek gibi bir zorunluluğunuz vardır. Çünkü iletişim çift kanallı bir şey. Biz halkla ilişkiler uzmanı ne yapıyor dediğimizde elimizdeki hizmeti ya da malı çok iyi tanıyor bir kere. Tanımın ilk maddesi bu. Çok iyi tanıdığı o malı, hizmeti ve iletişimini yapacağı o şeyi hangi kanallardan, yani televizyondan mı, internetten mi, radyodan mı, gazeteden mi ya da word of, word of mouth dediğimiz hani ağzına ağza iletişimden mi, itibar yönetiminden mi, hangi kanallardan sızdıracaksa e, hedef kitlesine sızdırmak ve o hedef kitlenin o konuyla ilgili fikrini de üretici ya da tedarikçiye geri getirmek. Yani biz iki yönlü çalışan bir postacı gibiyiz. Karşı tarafın da cevap mektubunu almadan eve dönmüyoruz. Eve döndüğümüzde de ona çalışıyoruz. Her iki tarafın da birbirine mektupta ne yazacağına da biz karar veriyoruz. Çünkü onlar birbirleriyle iletişmeyi genelde bilmiyorlar. Genelde aynı dili konuşmuyorlar. Her birinin bambaşka bir gerçek dünyası olmasından ötürü. Halkla ilişkilercinin yaptığı aslında bu.